Merhaba arkadaşlar. Farklı sayfalardaki değerli soru ve yorumlarınızı göremediğim için maalesef çoğunu cevaplayamıyorum. Hepsini tek yerde toplamak adına bu videoyu hazırladım. Cevaplamamı istediğiniz sorularınızı veya yer vermemi istediğiniz başlıkları YouTube kanalımdaki bu videonun yorumlar bölümüne yazarsanız bir sonraki programda cevaplama veya yer verme fırsatım olur. Şimdiden hepinize katkılarınız için teşekkür ediyorum ve muhtemel başlıkları paylaşıyorum. İlk olarak Nobel Komitesi John Hopfield ve Geoffrey Hinton'a Nobel Fizik Ödülünü vererek ne mesaj vermiş oldu ve aslında nerede hata yaptı? YapayZeka inancı bilimle yenilerken dini kurumları, dini yapıları, spiritüel dernekleri ve bunun gibi insani tüm yapıları nasıl yok edecek? Aylar önce yaşanan internet kesintisinde gözden kaçan sebep neydi? Ve bugün YapayZeka hangi aşamada? YapayZeka işlerimizi elimizden nasıl alacak? YapayZeka için önerilen önlemlerin analizi ve ne yapılabilir? Yaşadıklarımızı simülasyon evren modeline göre nasıl anlamlandırıyoruz? Ve kişisel gelişimden bütünsel gelişim aşamasına geçiş. Ölümötesi deneyim yaşayanların durumu, Matrix filminin dünya simülasyonundan farkı, Hariri YapayZeka için neden uzaylı zekası dedi ve insanlar neden ateist oluyor, Şeytan temelli inanç nasıl oluşuyor? Günümüzün en büyük sorunlarından biri başkalarının fikirlerini kopyalayıp kendi fikri gibi anlatan kopyacılar nasıl anlaşılır? Özellikle somut örneklerle bunu çok güzel anlatacağım. Soru ve yorumlarınızı paylaşarak en doğrusunu bulmaya katkıda bulunabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi bildiğim her şeyi daha iyisiyle değiştirmeye hazırım. Hepinize şimdiden teşekkürler.